CUMHURBAŞKANI Recep Tayyip Erdoğan, ilçe belediye başkanlarının tanıtım toplantısı için Eskişehir'e geldi. Hava yoluyla kente gelen Erdoğan'ı AK Parti milletvekilleriyle Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkan adayı Nebi Hatipoğlu karşıladı. Tanıtım toplantısının yapıldığı Şehit Anıl Gür Spor Salonu'nda partililerce coşkuyla karşılanan Erdoğan, AK Parti ve Cumhur İttifakı olarak Eskişehir'de büyükşehir ve ilçeleriyle destan yazacaklarını söyledi.
Ülkemizin de şehirlerimizin de kaybedecek, bırakınız beş yılını, tek bir günü bile yoktur.
Cumhurbaşkanı Erdoğan iktidar oldukları günden bu yana kalkınma ve atılımların yanı sıra kurulan tuzaklarla mücadele ettiklerini söyledi.
Hükümete geldiğimiz günden beri ülkemize kazandırdığımız demokrasi ve kalkınma atılımları yanında işte bu hain tuzaklarla da mücadele ettik. Sadece son on yılda yaşadıklarımızdan bir tanesi başka bir ülkenin başına gelse emin olun yerle yeksan olmuştur. Milletimiz de omuz omuza, kol kola, yürek yüreğe vererek Türkiye'nin istiklali ve istikbali üzerinde oynanan tüm oyunları bozduk.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, C H P'nin politikalarını da eleştirerek şunları söyledi.
Dikkat ederseniz C H P'nin ve onunla aynı yöne bakan partilerin şehirlerimizi geleceğe hazırlamak gibi bir derdi yok. Eski genel başkanlarıyla, yeni genel başkanlarıyla, masanın altındaki, sütun gerisindeki gölge başkanlarıyla oradaki herkesin derdi kendi iktidar alanlarını korumak, genişletmek veya geri kazanmaktır. Tabii bu gerçeği itiraf edemedikleri için her siyasi partinin asli görevi ve hakkı olan seçimlere katılma iradesine dahi tahammül edemeyen bir çırpınış içindeler. Güya değişim diye gelen C H P'nin yeni genel başkanı ışık hızıyla tek parti faşizminin kendinden başka kimseye tahammülü olmayan zihniyete büründü.